Merhabalar, Ailemin Lezzet Sırları kanalıma hoş geldiniz. Bugün size fırında somon fileto pişirmeyi planladım. Evin içinde hiç balık kokusu olmadığı için bu tarifi çok seviyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hadi şimdi tarif aşamalarına geçelim. Fırında somon için önce kuru soğan, iki tane kuru soğanı piyazlık doğrayarak başlayacağız. Fırında somonun harcını hazırlıyorum. Biraz farklı bir teknikle pişireceğim. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağını tavaya bıraktım. Az önce doğramış olduğumuz piyazlık iki adet kuru soğanı ilave ediyorum. Ve biraz soğanların yumuşamasını istiyorum kavrularak. Ben o arada biberleri doğramaya geçiyorum. Soğanlar tavada kavrulmaya başladıktan sonra biz biberleri doğruyoruz. Burada iki adet yeşil köy biberi var. Bir adet de kırmızı kapya biber var. Bunları çok da ince olmayacak şekilde biraz e, yarım santimden biraz fazla ya da yarım santim aralıklarla dilimliyoruz. Soğanlar yumuşamaya başladı. Biz bu arada doğradığımız biberleri de ilave ediyoruz. Yaklaşık dört beş dakikadır soğanlar kavruluyordu. Bu arada küçük küçük e, diş sarımsak seçtim. sekiz on tane kadar diş sarımsağı da ilave ediyorum. Biberler de yumuşamaya başladıktan sonra domatesi ve baharatlarını ilave edeceğim. Burada iki su bardağı domates konservesi var. Siz üç dört adet taze domatesi kabuklarını soyup kullanabilirsiniz. Üzerine iki adet defne yaprağı, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, iki yemek kaşığı sirke var burada, üzüm sirkesi, onu ilave ediyorum. Bir limonun da suyu var, onu da ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Altı şu anda açık vaziyette.
Kaynamaya başladığını gördükten sonra kapağını kapatıyorum. Altını kısıyorum ve bir beş dakika pişiriyorum. Bir tutam maydanozu da yine ince ince doğruyoruz. beş dakikadır kısık ateşte harcımız pişiyordu. Ben şimdi hemen altını kapatıyorum. Daha önce doğramış olduğumuz maydanozları ilave edip karıştırıyorum. Burada dört dilim somon var. Fileto somon. Ben bunları yıkadım. Daha sonra kağıt havlu ile kuruladım. Yaklaşık beş yüz altı yüz gram civarında idiler. Ve şimdi bunları fırın kabına yerleştirmeden önce bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı ile fırın kabını yağlayacağım her tarafını. Şimdi bu filetoları fırın kabına yerleştiriyorum. Hazırlamış olduğum harcı üzerlerine eşit olacak şekilde dağıtıyorum. Bu arada fırınımı iki yüz on derece ısıtıyorum. Harcın üzerine kabukları ile birlikte halka halka doğranmış bir adet limonu da bırakacağım. Fırınım ısındı. Şimdi balığımı on beş yirmi dakika kadar iki yüz on derecelik fırında pişmeye bırakacağım. Evet, yemeğimiz pişti. Ben, e, balığı çıkardım fırından. Burada, e, en çok sevdiğim nokta fırında pişirirken hiç koku olmaması. Yani evin içinde balık kokusunu hissetmiyorsunuz. Videoyu beğenmeyi, hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmazsınız değil mi? Ağzınızın tadı, elinizin lezzeti, evinizin bereketi artsın, hiç eksilmesin. Bir başka tarifte görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.